NASA iki bin on altıda Jüpiter'in yörüngesine ulaşan uzay aracı Juno'ya çocuklara bilimsel araştırmalarda ilham vermek için kimin oyuncağını koymuştur? A. Farabi, B. Kopernik, C. Galileo Galilei, D. Neil Armstrong.
Çok güzel bir soru aslında. Ee, ama spesifik olarak duymuş olunması gereken bir soru gibime geliyor. Şıklardan
Tahmin de yürütülebilir bence.
şıklardan evet gitmeye çalışacağım şimdi. Farabi olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum?
Neden?
Ee, NASA iki bin on altıda e, daha herkes tarafından, daha popüler kültürce de bilinen e, biri, biriyle ilgili olarak çocuklarla iletişime geçmek ister, tercih eder diye düşünüyorum. Popülerliği daha yüksek.
Zaten bunlardan birinin oyuncağı varmış.
Evet, bunlardan birinin e,
Ve bu oyuncağı uzay aracına koymuşlar.
doğru. Farabi'nin bir oyuncağı olduğunu sanmıyorum. Kopernik, e, Neil Armstrong olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ya da Galilei olabilir diye düşünüyorum. E, ikisi de çok bilinen, e, halen birçok kez haber olan, e, tabii hepsi çok önemli bilim adamları, gerçekten büyük katkılar sağlamış e, kişiler.
Siz buradakilerden hangisinin oyuncağını yapardınız?
Şimdi görüntülerini gözümün önüne getirmeye çalışıyorum. Bir e, çocuk için daha sempatik olabilecek, e, is, isim olarak Galilei geliyor belki ama sanki Neil Armstrong'u yapar, yapardım gibime geliyor.
Hangisi?
Kopernik
Neden? Neil Armstrong.
e, astronot. E, şimdi <laughs> yanlış yorum da yapmak istemiyorum.
Hı hı.
E, aya ilk ayak basan insanlardan biri.
Görsel olarak daha dikkat çekici ve daha sempatik olduğu için onu yaparım diyorsun.
Görsel ol. Evet ve çocuklara da uzayla ilgili bir e, bilinç yaratma anlamında çekici gelir diye düşünüyorum. Bütün çocuklar için astronot kıyafetleri her zaman enteresandır diye düşünüyorum. E, bir de mesela kızım da uzayla çok ilgilidir bu arada. E, şu an onu gözümün önüne getiriyorum. Onunla sohbet etsem bunlardan hangisini bilir diye. Çünkü birçok kez uzay kitabı alıp inceledik beraber vesaire. E, eminim Kopernik'le Neil Armstrong'u duymuştur. Ama Neil Armstrong'u daha çok bilir yani. Bilir derken daha yakın gelir. Ee, ben galiba Neil Armstrong'a e, odaklanıyorum şu an.
Zamanımız var, düşünebilirsiniz.
Şimdi tabii hep aynı bakış açısıyla düşünüyorum. O zaman da bir sürü kendimi e, doğrulayacak <laughs> şey bulabiliyorum öyle olunca. E, ters taraftan düşünmeye çalışırsam da. Ama Neil Armstrong'tur. Astronot kıyafetleri olur. Bir oyuncak olarak çok e, çocuklar için sempatik olur, çekici olur. E, bir yandan da caydırıcı bir şık olabilir burada. E, herkesin ilk anda düşüneceği şık budur gibime geliyor bir yandan da. Kopernik. Bence çok bir şey kaybetmem. Neil Armstrong diyelim. Diyelim. Ha?
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız.
Son karar. Korkuyorum. Çok heyecanlı.
Galileo Galilei ilk kez Jüpiter e, ve uydularını teleskopla görüntüleyen bilim adamı.
Öyle mi? Hmm.
Bağlantı burada bu olsa gerek.
Hmm. Jüpiter soruda tabii ona hiç odaklanmadım açıkçası. Çünkü bu bilgiyi bilmiyordum. Tüh. Peki.
Peki on beş bin liranız hayırlı olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.